Selamünaleyküm değerli Ruhr-A TV izleyicileri. Yeni bir Hasene Hatıraları programına hoş geldiniz. Evet, bugünkü konuğumuz Aziz Doğan hocamız. Aziz hocam hoş geldin.
Teşekkür ediyorum Hasan kardeşim. Hoş bulduk.
İyisin inşallah hocam.
Elhamdülillah. Allah'a şükürler olsun.
Evet hocam, vakit kaybetmeden Aziz Doğan hocamı kendinden bir dinleyelim hocam.
İsmim Aziz Doğan. Samsun Terme doğumluyum. 1995 yılından beri Almanya'dayım. Geldiğimiz günden beri teşkilatın çeşitli kademelerinde görev yaptık. Şu an aktüel olarak İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları Ruhr-A Bölgesi Bölge Teşkilatlama Başkanlığı görevini yürütmekteyim.
Hocam kaç yıldan beri görev yapıyorsunuz bölgede?
Aktüel 4 yıl, 2016 yılından beri görev yapıyorum.
Hocam Hasene Derneği'nde hangi yıllarda görev aldınız ve nerelere, hangi ülkelere gittiniz?
İlk görevim 2011 yılında Gana ile başladı. Bir kurban kampanyası vesilesiyle Gana'ya gittik. Daha sonraki yıllarda Endonezya, Cibuti, Uganda ve son olarak da Türkiye'mizde, cennet vatanımızda bir kurban kampanyası vesilesiyle oraya gittik.
Hocam sende de hatırlıyorum, hep gözlemci olarak yazıyorduk. Daha sonrasında senin tecrübelerine dayanaraktan ülke sorumlusu yazıyorduk. Hasan uğraştırma beni, yapma etme dediğini hatırlıyorum ben.
Biz görev insanıyız. Neticede teşkilatımız işte şurada hemen görev var. Yetim projesi, su kuyusu, işte kurban, işte kumanya dağıtımı. Biz de bölgede olduğumuz için sıkıştığında sen bize hemen görevlendiriyorsun. Biz de itiraz etmedik. Çeşitli vesilelerle. Belki daha iyi kardeşlerimiz bu görevlere layık ama işte görev verildi. O an birileri bulunamadı belki. Biz de kaçmadık, görevi aldık.
Bir iki anını alabilir miyiz hocam? Burada hem mesaj içerikli hem de seni çok etkileyen anılarını alabilir miyiz hocam?
Vallahi şimdi ülke sayısı biraz işte fazla, yani 4-5 ülkeye gittiğim için gerçekten anılar fazla. Belki beni etkileyen 2-3 tanesini anlatabilirim kısa da olsa. Yaşadığımızda bu artık son görüntüdür, bundan daha ötesi yoktur diyoruz ama öyle bir anı yaşıyorsunuz ki daha sonra o bir önceki anıyı unutturuyor size. Ben Gana'da 2011 yılında bizim için işte burada emme şekerleri denir bizde. Bakkallarda, marketlerde satılan ve çocuklarımızın dönüp yüzüne bakmadığı Loli, işte Loli.
Loli tarzı.
O şekerlerle ilgili bir anım var. Sabah otelden kalktık, işte ekip bizi almaya gelecek, yolun kenarına çıkıyoruz. Otelden de yola kadar yürüme mesafesi var. Orada yürüyerek geliyoruz, ekip geliyor bizi alıyor, dağıtıma başlıyoruz. Biz de o yola kadar yürürken önümüze gelen çocuklara şeker dağıtıyoruz. Yanımızda götürdüğümüz Hasene'nin balonları, şekerleri, onları dağıtıyoruz çocuklara. Dağıta dağıta gittik, biz yolun kenarına, asfaltın kenarına gittik, orada arabamızı bekliyoruz. Beklerken fena bir ağlama sesi. Yani çocuğun birisi ama yırtınıyor böyle, öyle bir Ağlama sesi. Ya bir müddet sonra arkadaşlarımızdan bir tanesi dedi ki ya ben gidip bakmak istiyorum, bu çocuğun nesi var? Niye bu kadar ağlıyor? Kesmedi de ağlamasını. Geri gittiğinde şu olaya şahit oluyor. Beni çok etkilemişti. Çocuklara dağıttığımız şekeri o çocuğun elinden babası almış ve babası emiyor. Gerçekten bizi çok etkiledi. Gözlerimiz doldu orada. Yani bizim burada yüzüne bakmadığımız, çocuklarımızın yüzüne bakmadığı hiçbir değeri o olmayan şeker birilerinin hayallerini süslüyor. Bu bir baba da olsa. Bu beni çok etkilemişti. Yine Gana'da bir kurban dağıtımında toplandı, sıcak var, sivrisinek, ortalık kokuyor falan. Kucağında bir çocukla bir anne bekliyor bayanların içinde. Çok masum duruyor ama. Buradan giderken de bize işte merkezdeki büyüklerimiz güzel kareler çekin, fotoğraflar çekin, bize getirin. Tabii bunu yaparken de karşıdan müsaade alın. Onların gururunu kırmadan, incitmeden. O bayana gittik, müsaade istedik. Fotoğraf çekebilir miyiz çocukla sizi diye. Çok yorgun, çok bitkin görünüyordu. O bayanın cevabı bizi çok etkiledi. Bayan dedi ki 2 gündür boğazından bir lokma girmemiş bayanın fotoğrafını çekmek çok mu hoşunuza gidecek dedi. Yani düşünebiliyor musunuz? Belki kaç kilometre öteden geldi ve orada alacağı 3 kilo bir et, 3 kilo, 2 kilo, 3 kilo bir et ve o bayanın bu ifadesi gerçekten bizi duygulandırdı.
Son bir anınızı daha alalım biz. Cibuti'deki anı da bence yarım kalmasın. Onu da alabiliriz hocam.
Cibuti'ye 2017 ve 18 yılında gitmiştik. Orada Yemen'deki savaştan dolayı kaçan mültecilere acil yardım kapsamında onları kumanya götürmek için gitmiştik.
Acil yardım kapsamında galiba değil mi?
Orada iki sahne vardı. Gerçekten dehşet diyeyim yani, öyle bir sahne. Birleşmiş Milletler'in avlusunda biz kumanyaları hazırladık birkaç gün önce. Ertesi sabah kayıtlı olanlar içeriye girdi. Kayıtla çünkü tespit ediliyor. Ellerinde bir evrak var. Onlarla onlara veriyoruz. Her kumanyanın başına geçtiler. Daha sonra görevliler bu evrakları kontrol ediyorlar. Yani bir sahtekarlık var mı yok mu? Ve bir kız çocuğunun evrağı sahte çıktı. Ve o kız çocuğunu kumanya vermeden dışarıya çıkarmak zorunda kaldılar. Ve kız çocuğu nasıl ağlıyor? Gözyaşları döküyor. O sahne unutulmazdı. Yani geliyor oraya bir şey alacak. İşte o çuvalların içinde yağ, un, şeker, temel gıda maddeleri var. Sahte evrak düzenlemiş ki ben de alayım. Belki onun da boğazına sıcak bir lokma geçmedi kaç gündür. Ve onu dışarıya çıkardılar. O bizi üzdü. Bir şey yapamıyoruz çünkü sayılı. Sayılı. Yani o ona verilse başkası alamayacak kayıtlı olan. Mecbur onu dışarıya çıkardılar. O bizi çok üzdü. Bundan daha önemlisi de oradaki gelen kardeşlerimize kumanya dağıtıldı. Hepsi sırtına vuruyor. O insanları görsen yani cılız insanlar belki 60-70 kilo gelen o çuvalı vuruyorlar. İşte dışarıya çıkıyorlar. Daha sonra bize haber verdiler. Dışarıya çıktıklarında içeriye giremeyip de dışarıda bekleyenler varmış. Ve onlar dışarıda bekliyorlar. Gelmişler orada izdiham oluşturmuşlar ve içeride kumanya alıp da çıkanların kumanyalarına saldırmışlar. Onların elinden o kumanyaları almışlar. Onu duyduk biz, gerçekten çok üzüldük.
Ya maalesef böyle görüntüleri tüm Afrika ülkelerinde yaşıyoruz. Her ülkenin sayıları farklı. Maalesef yetişemiyoruz, yetemiyoruz.
Ama bağışlarımız sayesinde ne kadar çok bağış, o kadar çok insana ulaşmaya, mazlum ve mağdura ulaşmaya çalışıyoruz. Hocam bağışlarımıza son bir mesajını alalım. Daha sonrasında programımızı kapatacağız.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 195. ayeti kerimede Allah yolunda infak edin buyuruyor. Ve kendi ellerinizle kendinizi tuzağa atmayın buyuruyor. Ve ayetin devamında ve ahsinu, iyilik ediniz. Hasene de buradan geliyor. Hasene kökünden geliyor. Ve ahsinu, iyilik yapınız. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah iyilik yapanları sever. Biz gönüllüler ordusuyuz. İyilik yapmaya çalışan kardeşler topluluğuyuz. Dolayısıyla tek hedefimiz var. O da Allah'ın rızasını ve Allah'ın sevgisini kazanmak. Eğer Allah'ın sevgisini kazanmak istiyorsak bizler bu tür ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yardım elimizi uzatmamız lazım. Oralara gittiğimizde bizim gösterdiğimiz videolardaki, fotoğraflardaki inanın gösteremediğimiz kareler var, videolar var. Yani sen de gittin değişik yerlere. Onun için bizler Avrupa'nın ekonomik açısından iyi seviyede olan ülkesinde yaşıyoruz. Dolayısıyla bu ihtiyaç sahiplerini, bu ümmeti Muhammed'i, bu mazlum insanları unutmamamız lazım. Allah'ın rızasını, Allah'ın sevgisini kazanmak istiyorsak ayet-i kerimede buyurulduğu gibi iyilik elleri olmamız lazım. İyilik elimizi bu kardeşlerimize her daim uzatmamız lazım.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz. Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Her zaman mazlum ve mağdurun yanında olma dileğiyle hayırlı akşamlar diliyoruz.